Evet, yeni sorumuzda yazımı doğru olanı bulacağız. Şimdi burada doğru olanı bulalım bakalım. Samsunlu mu doğrudur yoksa yani kesme işaretiyle ayrılmış olan mı doğrudur yoksa ayrılmamış olan mı doğrudur? Şöyle yapalım. Mavi diyenler parmak kaldırsın. Pembe diyenler parmak kaldırsın. Evet, Onur kazanıyor. Şimdi çocuklar, şimdi tahtaya bakalım. Eğer Samsun bir şehir ismi değil mi? Büyük harfle başlayacak mı? Evet, büyük harfle başlayacak. Çünkü bir şehrimizin ismi özel isim. Özel isimlere gelen ekler ayrılır öğretmenim diyorsunuz. Ama Lu ismi sizin yapım ekiniz. Özel isimlere gelen çekim ekleri ayrılır. Samsun'a gittim deseydiniz ayrılırdı. Samsun'u deseydi ayrılırdı. Ama Samsunlu derken Samsun şehrinden bahsetmiyor artık. Samsun memleket olarak bahsediyor. Onur Samsunlu. Onun memleketi Samsun. Memleket olarak geçiyor. Artık burada yapım eki almış bir ek var. Yapım eki alan kelimeler özel isimlerle bitişiktir. Çekim, eli, çekim eki alanlar ise çekip ayırıyoruz. Yapım eki alanları yapıştırıyoruz. Yapım ekiler yapışıyor, çekim ekler çekiliyor ve gidiyor. Şimdi Samsunlu, Samsun şehrinden bahsetmiyor artık. Memleket olan Samsun'dan bahsediyor. Artık oranın bir memleketi olduğunu anlatıyor. O yüzden Samsunlu'daki lu yapım ekidir. O yüzden yapım eki nasıl yazılmak zorunda? Bitişik. Yapım eki ise çekiyorsunuz kendinize doğru, yapıştırıyorsunuz. Çekim eki ise kelimeden ayırıyorsunuz. O zaman cevabımız ne oluyor? Samsunlu. Yani yapım eklerini birleşik olarak yazıyoruz. Anlaşıldı mı?